Yani önce oturun. Hazır hissettiğinizde de gözlerinizi kapatın.
Abi sen ne oynuyorsun? Çiftlik oyunu mu oynuyorsun?
He.
Abi bu sene mahsuller az diyorlar, verimsiz diyorlar ya.
Vallahi çok bir şey yok ya öyle, aman aman yok.
Yok mu?
Hastalık vurdu.
Ve bizi en arkaya attılar.
Biz en arkadayız.
Başkaları gelecekmiş de öne oturmaları gerekiyormuş da. Yani öndekiler vardıktan on dakika sonra da biz varırız herhalde. Bir cinayet işlenmiş.
Bakayım. Ne kadar benim aklımda.
Ya nasıl?
Oğlum benim ya. Biz onunla anlaştık, baban oradan ayarlayacak, ben ona buradan bir tane.
Fena bakıyor be.
Kıza vereceklermiş gibi.
Abi o hanım ablalar stajyermiş. Çalış çalış.
Para.
Para yok. Stajyer.
Stajyer zaten kölenin Fransızcasıdır. Stajyer. Çalış, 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 çalış. Para, para yok.
Ben şimdi kaç şınav çekemem diyordum? Ben şınav çekemem hiç. Hiç.
Üç tane.
Üç tane çekerim.
Üç tane o zaman.
Anatol kaç tane şınav çekeceksiniz?
yüz push up değil mi Anatol? yüz push up. yüzün İngilizcesi neydi be?
Hundred.
Hundred. Hundred push up.
Ama
Yes.
Bu arada aynı şey senin için de geçerli. yüz tane şınav çekecek misin? Şınav Push up.
Push up, push up. One, two, three, four.
Aynen. yüz tane ama. Herkesin önünde. Aynı şekilde şey de sizle beraber.
Hundred dediniz, para anlamış adam ya. Para istiyor sandı. Orada bekliyoruz biz. Kurbağalar ötüyor. Kurbağalar sustu. Domuz geldi anladık, su içmeye gelmiş. Bizim abi ışık tutacak, ben patlatacağım domuzu. yedi artı bir. Biri namlunun ucunda. Tüfek de ağır. Bir tane sıktım. Işığı tuttu hemen. Saçmalı işi. on on beş tane saçma var. Bir tane vurdum. Götünden vurduk herhalde, kaçtı gitti. Daha vuramadım. Bir de onlarda bir şey var. Bir domuz sürüsü mesela en önde her zaman annesi olur. Bunu vurursan diğerleri afallar biraz. Domuzların kalbi sol bacağının altında.
Çok tecrübeli biliyor.
Belgeselde olmaz bunlar. Sadece bende. Ben vurdum.
Sularınızı yanınıza alın. Biraz güneşin etkisinde kalacağız.
Bir ay önce.
Lütfen dağılmayın. Rehberimizi
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet.
Bugün Bizans'ın inine giriyoruz.
Hayda. Fethediyoruz abi.
Fethettik.
Burası şapel. Bakın burada normal yerden biraz daha yüksek bir yer burası. Buraya papaz geliyor. Bakın buraya gelin. Burada günah çıkartılıyor arkadaşlar. Bakın yanında pencere var. Vatandaş geliyor, dönemin Hristiyan vatandaşı. Diyor ki benim diyor şu günahım var diyor. O kişi de papaz da bir tane mum yakıyor. Tamam diyor, sen diyor günahlarından inşallah arındırılacaksın diyor. Burası önemli. Hazreti İsa'nın on iki havarisini duymuşsunuzdur arkadaşlar değil mi? Hatta son akşam yemeğinde Yahuda'nın ihaneti falan var. Buradaki pencereler on iki tanedir. Bu on iki pencerenin her bir tanesi Hazreti İsa'nın on iki havarisini temsil etmektedir. Oradaki The Otokos mührü burayı yapan kişinin mührü. Birçok kilisede göreceksiniz. Yan taraftaki haç Portekiz tipi haçtır aslında. Kenarları sivridir. Lakin günümüze kadar işte bizim vatandaşların kırmasıyla yazmasıyla bir olan bir şeydir. Yan tarafta da milli mücadeleden gelen, yani Yunanlıların yaptığı bir haçtır. Yan taraflarında Grek, Ortodoks yazı şekilleri bulunmaktadır. Bakın Yunanlılar bin dokuz yüz yirmilere kadar hala daha Roman rakamıyla yazıyorlar. Normal rakamları çok az görürsünüz. Harici olarak hocalarımızın dediği gibi akustiği harika. Burası Meryem Ana Kilisesi. Diğer bir özelliği de yönü Kudüs'e bakmak. Anadolu'ya bizim bin yetmiş birde girmeden önce e, bu bölge Roma Bizans döneminde dahi olsa Frigya diye adlandırılıyor.
Bu ne abi? Çeşitli amaçlar için kullanılmış. İçinde düğün falan da yapılmış. Aşkını kalbine kazımak yerine böyle dağa taşa kazımayı tercih ettiği için böyle eserler çıkıyor sonra. Bu ne oğlum, buraya niye yazdın ya?
Dakika bir iyice sertleşir ve kendini tutar. Şimdi Muhammed hocamızı kendisi isterse biz yukarı çıkacağız. Onun direktifine uyacağız. Yok lan, burası şapel. İbadet merkezi burası. <laughs> Ee, şimdi şöyle, burası şapel. Şapel biraz daha sadece belli bir alan. Şimdi bu kilisenin içinde nal belası falan da bulunmakta. Sadece küçük bir kısmı burası kırılmış C kilisesi olarak geçmekte. Burası bin dokuz yüz yirmi birde Yunanlar tarafından işgal edilen bir köy. Ayazini. Buralara kendi atalarının orada Yunanca yazıları gördünüz. Bunları yazmalarının sebepleri, biz buradaydık, yine geleceğiz. O yüzden buraya bu izlerimizi bırakıyoruz şeyidir. Şurada Yunanca yazılar burada bulunmakta. Buradakiler çok e, kazındığı için ne olduğu bilinmiyor. Bir kısmı da burada yazmakta. Bakın burada P, Omega, M. Burada da şeyi görmekteyiz. Ben öbür tarafta söylemiştim. bin dokuz yüz yirmilere kadar hala da rakamları Roman rakamlarıyla yazıyorlar. Burada da on ikiyi görmekteyiz. Şurada bir tane daha bir şey var. Onu bilmiyorum. Burada P işareti var. K var. Burası tabelalardan söylendiği üzere Tanrıçalı mezar. Şimdi neden Tanrıçalı mezar? Medusa'yı duymuşsunuzdur değil mi? Gorgon kardeşlerden yılan saçlı Medusa. Evet. Bileniniz var mı onu? Medusa'yı. Aslında çok güzel olup daha sonrasında kıskanılıp Athena tarafından şeye çevrilen çirkin suratlı. Onun yüzüne bakan kişi taş oluyordu arkadaşlar mitolojide. İnsanlar da bu tanrıçalı mezarlar özellikle böyle zenginlerin, zengin ailelerin mezarları olarak yapılıyor. Süslemeleri zaten görüyorsunuz. Aslında taş sütunlar bulunmakta, lakin günümüzde tahrip edilmiş şekilde. Buradaki Medusa'yı kastetme şekli, yukarıda çatı şeklinde yer görüyorsunuz arkadaşlar. Onun içinde Medusa bulunmakta. Oraya koymaklarındaki amaç, diyor ki şimdi diyor burada vatandaş gelecek diyor, benim mezarıma nazar diyecek. Medusa'yı koyuyorum. Tabi o dönemin Vatandaşı da korkuyor bakmaya. Korktuğu için mezara yaklaşmıyor. Küçük şapel aşağıda da göreceğiz. Burada toplamda dört tane şapel bulunuyor arkadaşlar. Şapel ibadet merkezinin küçük hali. Burada bölgede çok nadir freskler. Şimdi fresk dediğimiz duvara kırmızı kalem aşı boyasıyla fresklenen, biraz içinde alçı olan o dönemin şeyleriyle yapılan sıvalardır. Renkli sıvalardır. Belli bir süre sonra kuruyup yapışır, günümüze kadar geldi. Burada iki tane melek görüyoruz arkadaşlar. Bakın melekler ve kanatları. Ortadaki figür ise Hazreti İsa'nın kendisi. Tarafta da var lakin biraz kabartma, kabartma kırıldı. Yan taraflarda melekleri görüyoruz arkadaşlar. Şimdi sıra sıra gelin. Buradaki melekleri göreceğiz.
Hocam size bir şey demek ister misiniz?
Hiçbir şey demek istemiyorum.
Benden bahsedebilirsiniz hocam. Çok iyi değil miyim?
Enis bu arada benim gördüğüm en mükemmel insan. Hani gerçekten bu
Tamam, çok sağ olun hocam. Çok çok teşekkür ederim. O sizin o sizin güzel kalbinizden hocam. <laughs>
herhalde bu etkinlikte gerçekten en sevdiğim insanlar arasında olabilir.
Eyvallah hocam. Ben de en sevdiğim hocam da sizsiniz hocam.
Şimdi bu kilisede papaz dilerse buraya oturur, oturmazsa bunlar diker buraya. Bu yazı milli mücadele döneminden kalan bir yazı. Grek Roman dönemindeki, yani Grek alfabesiyle yazılan. Zitolo Vasilios, Oy Ellanian Kozie Los, Yaşa Vanizelos, sen çok büyüksün, yaşa Vanizelos diyor. Burada on üç yazmış. Bunların ne olduğu belli değil. Lakin bin dokuz yüz on dört askerin künyesi. Bilindiği üzere mesela Osmanlı'da çok önce Balkan Savaşları'na giren bir asker Dünya Savaşı'nı da görüyor, milli mücadeleyi de görüyor. Yani asker yıllardan beri Yunan ordusu içinde yer alan birisi. bin dokuz yüz on dört. Ee, buranın diğer bir önemli özelliği ise daha sonrasında camiye çevrilmiş arkadaşlar. Arkanızda bir oyuk var. O oyuk kıble. Kıblenin o tarafta. Hiçbir şey tesadüf değil arkadaşlar.
Artık herhalde turistik yer, böyle kafeler falan var herhalde artık.
Oo.
Hayda. Hayda.
Şimdi arkadaşlar burası bir aile mezarı. Baba buraya yatıyor, kadın buraya yatıyor. Burası da çocukları. Dışarıda da göreceksiniz, ben size göstereceğim. Yardımcılarını yan taraflara yatırıyorlar arkadaşlar. Bakın aslında buralarda da aslanlar var. Belki aslanlar kayboluyor.
Burası bayağı turistik köy olmuş. Küçük tarihi bir kafe. Ya bunlar sit alanı değil mi? Yani böyle herkese kafe yapmasına izin veriyorlar mı?
Kafe yapmış İçeri girme, girmek istesen giremeyeceksin.
Ya şurada bir hem öyle hem de şurada bak tarihi bir kapı gibi bir şey var. Büyük ihtimalle yine mezar o.
Bak evet. Aynen. Akademi dediğine göre okul gibi bir yer mi ki burası? Şurada akademi yazıyor.
Aa evet. Herhalde eski okul gibi. Yasal bir şey mi?
Kapadokya'da bazılarının evleri oluyor ya. Hani peri bacaları adamın köy evi.
Adamın içinde evi var.
Hmm.
Belki babasının, düşünsene babamdan sana kale var.
Biz kaçta buluşacaktık? Buçukta değil mi?
Abi günlük vlog kanalıma hoş geldiniz. Yusuf.
Yusuf Yusuf.
Yusuf Yusuf. Videoda mısın?
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, günlük video kanalıma hoş geldiniz. Ee, burada gördüğünüz gibi taştan yapılma bir cami var mermerden.
Aha.
bin beş yüz yıllık.
Orada bin beş yüz yıllık. Orada taşlara oymuşlar, yaşamışlar. Çok iyi. Paralı mı bu?
A'ya beleş.
Aa böyle.
Özlersin. Ne zaman gittin en son? Aa. Ne zaman gittin?
Öyle mi?
Ha o zaman oraya otobüse git.
Ha, olabilir.
Arkasına koyuyor götürürsünüz de yayan gidersiniz.
Aha.
O tepeye nasıl çıkacağız tepeye?
Tepenin arkasında yol buradan gider asfalt.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Ben Maliliyim.
Mesela kendi ana dilinde bir şeyler söylesene.
Evet. Gasama.
Desene.
Çok para gasama. O Malili. Gasama kaynana.
Kan foyi t'i yɛrɛ lafiya bɛ yan.
Kok ya?
<laughs>
Baasi tɛ yen, a b'a kan. O kɛlen don.
Amin abi. Kral kızı yataymış abi. Yata yata ağaç olmuş.
Ne kadar komik.
Ha, asmalı konak abi. Bizimkiler de burada.
Kerem'in hatırına beş tane. Şurası yüz lira.
Şimdi kaleye gidiyoruz abi.
Buralar çok tarihi ve güzel ortamlardı. Çok beğendim. Vlog'a devam ediyoruz.
Evet. Sen bir şey demek ister misin?
Anato ile birlikteyiz.
Anatol yok.
YouTube, Anato, YouTube.
YouTube? Aa tamam tamam tamam.
YouTube, yes.
Evet.
Pide lahmacun.
Anatol, ne zamandır Türkiye'desin abi?
Altı ay e, önce.
altı ay.
Altı ay önce önce geldi geldi.
Vay.
Six month.
Siz
Türk yemeklerini denedin mi? Beğendin mi?
Hmm, beğendim.
En sevdiğin Türk yemeği ne abi?
Karnıyarık.
E, çorba, e, kokoreç, kokoreç, çok çok güzel.
Kokoreç. Ağzın tadını biliyorsun. <laughs> Hı.
E, pilav, pirinç, e, çok güzel. Ayran.
Ayran. <laughs> Susurluk ayranı. Bol köpüklü abi.
Ayran çok güzel. Beğendim. Beğendim.
Beğendin.
Evet.
Türkiye'de hangi şehirlere gittin?
Şehirli.
Tall.
City.
Aa, Bandırma.
Bandırma.
Bandırma suyu.
Başka?
Başka? E, İstanbul, Ankara, Ankara değil.
İstanbul. Ankara. Bursa.
Bursa, Balıkesir,
Kütahya.
İzmir.
Kütahya, e, Afyon, <laughs> Afyon, Biti.
Oo. <laughs>
Ey, Erdek, Erdek.
Erdek. Sen bayağı gezmişsin ha. İyi gezmişsin.
İyi.
İyi. İyi. Arkadaşlar Kral yolundayız.
Çok dar bir yol.
Ayazin'in özel peri bacaları Kapadokya'dakine benzer ama Kapadokya'dan daha farklıdır.
Burası da Avdalas Kalesi. Şimdi biz de buraya çıkacağız.
Orada bir halt yok arkadaşlar. Gelin anlatacağım onları. Daha orada oyalanıyorlar ya. Uçurum kenarı şekilde yanlara gitmiyoruz. Dikkatli olalım. Bakın çukurlar var. Ayağınız geri verin. Kıçınız başınız yarılır bak. Dikkatli olun.
Sıkıntılı bir yer.
Sakin burada.
İnmek daha zor olacak.
Burası Avdalas Kalesi arkadaşlar. Aslında aşağıda gördüğünüz tarihin ilk apartmanı olarak Ayazini Metropolisi söyleniyordu. Lakin neredeyse burası milattan önce tarihin ilk apartmanlarından birisi burası aslında. Burası ilk başta Frigler tarafından fazla barınmak değil sadece savunma amaçlı olarak çoğunlukla kullanılan bir yer. Her tarafından gördüğünüz gibi apartman şeklinde ama biraz daha böyle birbirlerine çarpık şekilde girip çıkıp duran bir alan. Burası milattan önce iki ve üçüncü yüzyılda ve biraz daha geri taraflarda yapıldığı düşünülüyor. Başta Frigler tarafından kullanılıp daha sonrasında Roma Bizans dönemi burayı üstlenmiştir.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. O yüzden artık anlatmıyorum.
Evet. Bu bitti, bu kadar.
Evet, bu kadar.
Bu, bugünü kapatıyoruz.
Aynen, bugünlük bu kadar. Enis Bey, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, yok, siz gayet güzel özetlediniz hocam. Teşekkür ederim.
Değil mi?
Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Hepsi var. Çayımızı da içtik. Bayağı yorgun olduğumuz için hala kendimize gelemedik. Bu kaleleri falan gezmek bayağı yordu bizi. Gölgelik falan. İyi, keyifli ya. Biraz hala kendimize gelemesek de. Herkes maden suyu aldı. Genelde sade aldılar. Seninki sade mi?
Evet. Maden suyu sade içiliyor.
En güzel benimki ya. Tam erkek rengi ya. Ali nereye geldik abi?
Arak'tayız.
Aragon çekildiği yere geldik.
Nüfus yüz.
Abi deminden şimdiye geldik.
Arkadaşlar bulunduğumuz konum Memeç Kayalıkları.
Hı?
Bilindiği üzere Arog filminin çekildiği yer. Burası milattan önce ve milattan sonranın kesiştiği nokta. İlk başta Frigler yaşadı. Üzerine Bizanslar kuruldu. Bizansların kurulduğunu nereden anlıyoruz? İki tane kilise bulunmakta. Çiftli kilise diyoruz. Görmüştür bakın. Yerden biraz yüksek burası. Burası şaka alanı. Dışarıda vatandaş duruyor. Bu buraya oturuyor. Ne halt dedin işte karıyla kızıyla konuştu. Bir tane buraya mum dikiyor, tamam mı? Bir tane şuraya dikiyor. Senin diyor günahın çıktı diyor. Burada da yine on iki havarinin on iki penceresi bulunmakta. Bunlar kapı diyoruz, pencere diyoruz. Şuralarda kırılan yerler. Buralarda da haç işaretleri bulunmakta arkadaşlar. Şuradaki çıkıntılardan görebilirsiniz bakın. Haç işaretleri bunlar.
Hocam bu çok işareti.
Ya bu çukur işareti. Bunun aynısı burası dışarısı.
Bak Lokman yazmış. Aferin Lokman. İyi halt ettin koçum. Arkadaşlar burası da tümülüsmüş.
Gidiyoruz direkt ya. Gidiyoruz hadi oğlum.
Tamam.
Gidiyoruz gidiyoruz. İçeride hiçbir şey yok.
Bir şey yok mu hocam?
Hiçbir şey yok.
Yok hiçbir şey.
Bu kadar oğlum. Hadi gidelim.
Ah be hocam.
Gel gel.
Bunu
Bunu çalıştırıp buradan gazlasak biz gibi.
tutamaz abi, haklısın. Yapmadık mı o zaman?
Bunun anahtar var mı bunun?
Abi şiş çıktı ya yemekte. Ne düşünüyorsun?
Elleri dert görmesin.
üç iki yendik abi. Panoramik izliyoruz. Bundan sonra Türkiye Voleybol Kulübü'nden gelecek teklifleri bekliyorum abi. Bana ulaşın. Aynen, yine bir günün değerlendirmesiyle beraberiz. Süper Serdar hocamızı sinirlendirdiler bugün ya. Bal gibi adamı sorunu söylemediler bize. Böyle yapıyorsun zaten, böyle yapıyorsun. Hadi adama işini bildirir gibi konuşmuşlar. Adam da bir dellendi ki hakkıdır. Bir otuz kişi ekip halinde yürümemiz gerekiyordu. Ama otuz kişi tabii ki bir arada yürümediler. Yine arkada kalanlar oldu. Kaç kere uyardılar. Hocamız düzgün söyledi. Sürekli adam bir şey yaptı. Hani alttan almaya çalıştı falan ama o da bir yerde patlıyor. Bugün bir de akşam voleybol maçı yaptık. İlk olmasa da çok voleybol deneyimim yok ama takım bir sekiz on sayı kazandırdı.
Kaleyi göreceğimiz için heyecanlıyız.
Çok aşırı.
Kerem, neler hissediyorsun abi?
Çok güzel hissediyorum.
Üzülmüyor musun gezi bitiyor diye?
Ha?
Gezi bitiyor diye üzülmüyor musun?
Üzüldüm ya. Bir hafta olsa tam bize yetermiş. Burada güzel arkadaşlıklar edindik.
Yani ben de.
Benden ayrılacağın için çok üzgünsün değil mi?
Evet, çok üzgünüm gerçekten.
Ben de.
Ya bileklik diyoruz da Selçuklu'nun şeye bak, şapkalar da var ya.
Olunca da gelmiyorsun. Evet. Evet. Kalfalar.
Neyse aklıma gelirse dur söyleyeyim.
Burası Afyon Ulu Cami. bin iki yüzlü yıllarda yapılmış ve yapımında tek bir çivi bile kullanılmamış. Şu şekilde kolonlara çivi şeklinde tahta çubuklar sokularak yapılmış. E, zamanında burada bir yangın çıkmış. Büyük bir yangın, cami tamamen yanmış. Çevredeki esnaf kendileri topladıkları parayla tekrar yaptırmışlar bu camiyi. E, her birini almak kadar şu şekilde kolonlardan kırk tane koymuşlar. kırk esnaf için kırk kolon şeklinde yapılmış. Bunlar sedir ağacıymış ve bu hale gelmesi yaklaşık bir yüz yüz elli sene alıyor imiş. Dönemin padişahı da şuradaki girişten geliyor, orası kapalı. Dönemin padişahı buradan ilk namazını kılar, öyle gidermiş. Ya iki tane türbe işte. Şu şu. Böyle güzel yapmışlar aslında bahçesini de.
Gıcır gıcır ötüyor. Kadın türbeye kabak seriyor ya.
Türbenin bahçesinde kabak kurusu var.
<laughs> Türbenin bahçesinde kabak.
Yani
Kendi arsası herhalde.
hoş değil yani. Biri benim mezarımın yanında kabak kurusun istemem ama.
Evet. Şu aşağıda bak.
Güzel gözüküyor.
Güzel. Burası da tarihi bir hamammış Ali.
Hamam. Şimdi hamama gireceğiz.
Millet hamamı.
Sonra terleyeceğiz.
Bizi şöyle çek. Dağa karşı.
Buralara gelip, Afyon bölgesine gelip sadece yangında Hristiyanların ve Ermeni vatandaşların etkilendiğini söyleyerek Afyon Kızılay maden suyu mesela mavi çiçek olan, onu soğuk olarak içiyoruz. Mevlevilik Konya'da kurulmuş olsa da dünyaya Afyonkarahisar'dan yayılmıştır arkadaşlar. Bu isimlerden bir tanesi de Şah İsmail'in oğlu Elkas Mirza'dır. Burada vatan şairimiz Namık Kemal'in validesi yatmaktadır.
Nereden bahsediyorsun? Şeydeki, İran'daki oğlu Elkas Mirza var.
Onun neyi var dedin orada? Nerede o?
Bakalım şurada.
Şunun arkasında ama.
Bunun arkasında mı?
Evet. Şu küçük olan.
Çocuğunu buraya emanet ediyor.
Onu ben de düşünüyorum şu anda. Yani daha biz girmemişiz ki.
Şah İsmail sizin şey atalarından değil mi?
Evet.
Biliyorum.
Evet.
O burada.
Soralım mı?
Oğlunu Elkas Mirza, oğlu güveniyor.
İstiyor Ha, hicri sorusu. Tamam.
Burada bırakıyor. Buradaki Mevleviliğe bırakıyor yani.
Kaç yapıyorduk hicriye?
Güzel şey. Buraya bırak.
Hicriye kaç yapıyorduk bizim zamanımız için?
Yani
Eğitim alsın diye mi yoksa öldükten sonra mı buraya?
ha, ölüyor, buraya emanet ediyor.
Onun bir rakamı var galiba.
Buraya bırakıyor. Burası da Mevlevi annenin bir nevi mutfağıymış abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Mesela onlar var. Bunu gerçek mi oldu? Bunda gerçek mi onlar? Evet, bunlar büyük harf. Bu Kur'an-ı Kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, İllallah.
Bir sene geçtim, şimdi size bahçeyi biraz daha göstereceğim. Şöyle. Bahçe çok büyük değil. Ama tasarımı falan bayağı iyi yani. Evet, Yusuf Yusuf geliyor. Ne demek istersen abi, beğendin mi burayı?
Beğendim Mevlevi yani güzelmiş.
Abi olur mu? Abi bura Mahmut kim ya? Kalitenin adresine geldik abi, Mahmut kim?
Ama sen her seferinde ücretsiz reklam yapıyorsun.
Bence esnaf pazartesi tatil yapsın abi. Pazar günü herkes evde alışverişe çıkıyor. Bunlar niye tatil yapıyor ki?
Abi müze mi bu? Bak Arabacıoğlu Haşan yazmış ya, burada bir dükkan var Enis.
Evet. Şunu biz yurtta mı yedik? Abi ayran böyle geldiğine göre biz burada bir bayağı kösüleceğiz sanki.
Ayranda.
Güzel mi abi?
Güzel.
Madem mesleğini beğenmiyorsun,
Madem mesleğini beğenmiyorsun, niye yapıyorsun kardeş?
niye yapıyorsun kardeş? Arkadaşlar bu arada gömleğim
İlk defa gördünüz, nasıl yakışmış mı?
Bu Afyon kebabıymış. Tık trite benziyor.